Günaydın. Yaşamınızda bir farklılık oluşturmak istiyorsanız, yaşam tarzınızı değiştirmek istiyorsanız, kendinizde bir farklılık oluşturmak istiyorsanız biraz daha amatör bakmalısınız olaylara. Birilerinden yardım almaya açık olmalısınız ve aldığınız yardımı olduğu gibi de kabullenmelisiniz. Yaşam tarzınızı değiştirebilmeniz için biraz öğrenci olabilmeyi becermek gerekiyor. Çünkü ne kadar az bildiğinizi düşünürseniz hayatınıza yeni şeyleri ekleme imkanınız olur. O yüzden ben aktif yaşam koçluğu süresinde öğrendiğim en güzel şeylerden ya da en önemli şeylerden bir tanesi, nasıl bir satıcı kendi malını satmak istemezse ondan o malı alamazsınız. Aynı şekilde herhangi bir danışan yardım almak istemezse, bu konuda kendini açmazsa ve bu konuda çok rahat olmazsa sonuç alması zorlaşıyor. Onun için en iyi sonuçları öğrenci olanlar ve rahat kabul edenler alıyor. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız bu konuda biraz öğrenci olun.